Gelin adayları için evde bayan kuaförü hizmetimiz, düğün ve özel gün hazırlıklarınıza büyük kolaylık getiriyor. Evinizin konforunda saç tasarımı, profesyonel makyaj ve türban tasarımı gibi hizmetler sunarak sizi yormadan güzelleştiriyoruz. Özellikle yoğun şehir yaşamında zaman kazanmanın en pratik yolu olan bu hizmet, Hollanda'da yaşayanlar için de harika bir seçenek. Grup hizmetlerinde yol ücretinin alınmaması gibi avantajlar sunan hizmetimiz, Maastricht ve Enschede gibi büyük şehirlere kadar uzanıyor. Gelin adaylarımızın tarzını tamamlamak için zarif aksesuarlarla özel dokunuşlar ekliyoruz. Eğer isterseniz gelin duvakları dikim sürecimizle de size hizmet verebiliriz, böylece estetik ve işlevselliği bir araya getiriyoruz. Randevu almak için web sitemizi ziyaret edebilir, kolayca rezervasyon yapabilirsiniz. Hollanda'nın pek çok bölgesinde sunulan hizmetlerimiz, gelinlerin yanı sıra nişan ve diğer özel etkinlikler için de uygun. Özel bir gününüzde en iyi hizmeti almak için bizimle iletişime geçin. Evde kuaför hizmetiyle hem rahatlığı hem de profesyonelliği bir arada yaşayın.